Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patates püresi yapacağız. Ee, altı yedi adet kadar patatesim var. Düdük, düdüklünün içine koydum. Ee, on beş yirmi dakika kadar kabuklu bir şekilde e, kaynatacağım. Ben kabuklu olarak kaynatıyorum. Kabuklarından sonra soyup tuzluyorum. Hep birlikte düdüklümüzü ateşe koyuyoruz. Patates püresi için patateslerim hazır. Ee, bölüyorum. Hafif sıcaklığıyla birazcık daha e, soğuması için. üç adet patates benim için yeterli şu an için. Onun için içine koymam için kaşarım var. E, bir kase kadar diyebiliriz. Ilık sütüm var. Biraz ısıttım sütümü. Tuz, karabiber ve tereyağım var bir kaşık da. Patateslerimi ezmeye başladım. Çatal yardımıyla eziyorum. Ben patatesi blender, e, blenderdan geçirmiyorum. Çünkü blender sulandır, sulandırıyor patatesi. O yüzden daha koyu bir kıvam olması için patatesi çatalımla eziyorum. Ezmeye devam ediyorum. Şimdi hemen sütümü koyuyorum. Sütle de birlikte ezmeye devam edeceğim. Sütümü kontrollü koyuyorum. Bir su bardağı kadar olmasa da e, koyuyorum. İçine tereyağımı da kontrollü bir şekilde koyuyorum. Süt olduğu zaman daha fazla ezilecektir. Sütümü biraz da birazcık daha ekliyorum. Kaşarlarımı ekliyorum. Tuzumu ekliyorum. Tuzumu da kontrollü ekliyorum. Az karabiberimi ekliyorum. beş altı patatese, küçük beş altı küçük patatese bir çay bardağı kadar süt diyebiliriz e, ölçü olarak. Ben bir su bardağı kadar koydum ama tam bir su bardağı gitmiyor. Ezene kadar karıştırıyorum. Dediğim gibi blender olmadığı için, yani blender kullanmadığım için biraz daha uzun sürüyor ama daha lezzetli oluyor. En azından sulandırmıyor. Patates pürem hazır. E, gayet pürüzsüz bir kıvam oldu. Sadece çatalla biraz fazla ezmek gerekiyor. Blender kullan. Patates ezicilerle de <clears throat> daha kolaylıkla ezebilirsiniz. Üzerine sadece biraz kırmızı biberimi serpiştiriyorum.
Et yemeklerinin yanında mükemmel bir lezzet. Herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı, fikirlerinizi bekliyorum. Herkese sevgiler.